Youssef En-Nesyri ve Jhon Duran'ın Fenerbahçe'nin hücum hattında çift forvet olarak yer alması hemen hemen netleşti. Feyenoord maçından sonra Jose Mourinho'nun çok da büyük bir sürpriz olmadığı sürece değişiklik yapması beklenmiyor. Talisca ise yeni sistemde yeri olmayan isimlerden. Mourinho forvet arkasında Sambacı gibi 9-5 değil, Bernardo Silva ya da Enzo Millot gibi oyun kurucu 10 numara istiyor. Talisca devam ettiği için öncelik değil ama böyle bir süreç var. Taraftarlar da Talisca'ya onay verdi. Tam da bu süreç devam ederken Talisca'nın Gremio ile görüşmelere başladığı haberleri yayıldı. Porto Alegre şehrinin takımının Sambacı'yı transfer edeceğine dair çıkan haberler Brezilya ekibinin taraftarlar Fenerbahçeli oyuncu için sosyal medyaya doldurdu. Yerel haberlere bakılacak olursa Talisca ve menajeriyle Gremio yönetimi ilk tur görüşmeleri tamamladı. Sambacı ülkesine dönmeye yeşil ışık yaktı. Gelecek hafta rakam konuşulacak ikinci tur görüşmelerden önce rakamların Gremio'lu yöneticiler tarafından değerlendiriliyor. Sambacı'yı Fenerbahçe'den koparacak rakam üzerinde çalışılıyor. İkinci tur görüşmeler önümüzdeki haftaya kaldı. Ancak Talisca'nın Gremio'da forma giymeye onay vermesi bir nevi maaşında da indirim olarak yorumlandı. Aynı haberlerin ayrıntılarında Gremio yönetimi Al Rayyan'dan Roger Guedes'in satın alınmasına ilişkin yanıt beklemekten yorulduğu için Talisca'ya yöneldiğine dair iddialar da var.